Hukuksal anlamda bizim camia için çok çok önemli bir isim. Çok kıymetli bir abimiz. Çok. Sayın Avukat Edip Önder. Usta magazinci MGD Magazin Gazetecileri Derneği Onursal Başkanı Sayın Nurettin Soydan. Magazin duayeni Usta gazeteci Sayın Tayyar Işıksaçan.
Alkışlar.
Yaşam Boyu Onur Ödülü.
Sadece teşekkür etmekle yetiniyorum.
Sevgili Hakan Akkaya'yı alkışlarla buraya davet ediyorum.
Evet. Beyaz Futbol, Beyaz TV'den Beyaz Futbol gerçekten de öyle yılın en başarılı spor programı.
Yılın en iyi spor programı.
Yılın en iyi sabah programı, magazin sabah programı. Söylemezsem olmaz, Pakize Suda, Oya Aydoğan'ı buraya davet ediyorum hemen.
Alkışlarınızla.
Ben dedim ki bizim ödül verilmeden önce bir önceden söyleyin, ben anca oradan inip gelebilirim diye baştan söylemiştim. Ancak efendim gelebildim, beklettik sizi. Çok teşekkürler ediyoruz ödülü verdiğiniz için. Başta sen olmak üzere efendim bütün diğer arkadaşlara teşekkürler.
Efendim layık gördüğünüz için teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Dostlarınıza söyleyin, onlardan da bekliyoruz.
Evet.
Yılın en iyi klip yönetmeni geliyor şimdi. Hepinizin çok sevdiği bir adam. Çağırayım mı? Nihat Odabaşı! Neredesin? Evet, yılın en iyi pop erkek sanatçısını çağırıyorum, mecburum. Berksan!
Berksan'ın yılın en iyi erkek sanatçısı.
Yılın en iyi erkek sanatçısı.
Haberi vardı başka bir deli tuttu da Mutluluğumda, unuttuğumda konu kapandı, haberi var mı?
Yılın en iyi şarkısı tabii ki Haberi Var mı?
Çok teşekkürler. Tekrar haberi var mı yapıyoruz onu?
Yılın en iyi hafta sonu programı Bugün TV Ceren Bektaş alkışlarla.
Herkese iyi akşamlar. Çok çok teşekkür ediyorum başta siz olmak üzere. Magazincasusu.com çalışanlarına, herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel ödülü de diğerlerinin yanına ekibimle birlikte tabii ki koyacağız. Bu arada 6. yılımızı doldurmanın mutluluğunu biz de yaşıyoruz. O açıdan da ayrı bir önemi var bu gecenin bizim için. Yaklaşık 6 yıl oldu hafta sonu programı. İzleyicilerimize, bütün çalışan arkadaşlarımıza, herkese teşekkür ettiğimiz kadar özellikle bu salonda bulunan ve şu ana kadar bizim hafta sonu, bugün hafta sonu programımıza konuk olan davetliler arasında bizim de konuklarımız var. Onların da katkıları için bu ödülü alıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler. Çok sağ olun.
Yılın en iyi erkek oyuncusu kim var? Söyle. Söyle.
Hepiniz seviyorsunuz. O Hayat Benim dizisi Kerem Cem.
Çok teşekkürler. İyi akşamlar herkese. Bu ödüle layık gördüğünüz için bütün ekibim adına alıyorum. Setten geliyorum, sete gideceğim. Hepinize iyi eğlenceler. Çok sağ olun.
En iyi çıkış yapan bayan sanatçısını anons etmeden önce sevgili Nihat Odabaşı'nı bir kez daha sahneye davet ediyorum.
Tekrar.
Ödülü takdim etmek üzere.
Ödülü vermek üzere.
Bip Bip Simge Sağın geliyor.
Güneş teninde güzel, bana aşk lazım, bana aşk lazım. Alem önümde güzel, bana sen lazım, bana sen lazım.
Tebrik ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kocaman alkışlar.
İyi akşamlar, hoşça kalın.
Simge Sarı.
Ödül için çok teşekkürler. Yılın en iyi müzik adamı.
İnanılmaz bir adam, muhteşem bir müzisyen, olağanüstü bir yorum. En güzeli de gönül dostu bir adam. Orhan Ölmez geliyor.
Alkışlarla.
İlk zamanlar insanlar dediler ki abi senin tarzın nedir? Yani ne ayaksın? <laughs> Valla ben de bilmiyorum dedim. Ben şarkılar yazıyorum. Su misali, damla damla, işte bana bırak bir şeyler yapıyorum. Bu insanlar bunlara ne isimler takacaklarını gerçekten şaşırdılar. Bugün sevgili Alper böyle bir etkinlik düzenlediğini haber aldığımda acaba dedim ki bu sefer hangi kategoriye kurban gideceğim? Nasıl bir kategoride değerlendirileceğim? Sınırlandırılacağım. Bundan sonra yaptığım eserlerle ilgili böyle o kategoriye ayak uydurmak zorunda kalacağım acaba? Hafif hafif böyle içten içe böyle ödül törenlerindeki bu sıkıntıdan muzdarip olduğumu, hani yani hangi kategoriye gireceğiz acaba diye düşünürken yılın en iyi müzik adamı ödülünden bahsettiler. Çok mutlu oldum.
Fantezi arabesk en iyi erkek Murat Kurşun.
Murat'ım tebrik ediyorum. Çok iyilerine layıksın çünkü sen kalbi pırlanta dostlarımdan bir tanesisin. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun.
Efendim teşekkür ediyorum. Magazin Casusu'na sonsuz teşekkür ediyorum. Bütün ekibime teşekkür ediyorum.
Sevgili Yudum'u ben buraya bir kocaman alkışlarla alıyorum. Vallahi uçak biletini değiştirdi geldi ya.
Ödül birden.
İki ödül birden. Kocaman alkış, kocaman.
İki ödül birden.
Tebrikler.
Adım düşmez dilimden, okurum türkü diye. Anlaştım rüzgar ile, esmer ayrım diye.
En iyi komedyeni.
Benim güzel kardeşim Yavuz Seçkin.
Çok teşekkür ediyorum. Ben gönüllerin komedyeniyim.
Ahmet Selçuk İlhan var mı? Ahmet Selçuk İlhan. Seni var ya çok delikanlıyım sana. Seni çok seviyorum. Bak, Mazhar Fuat Özkan gibi Ahmet Selçuk İlhan. Delikanlı adam, delikanlı, seni delikanlı, delikanlı adam ya. Yemin ediyorum ya. Yemin ediyorum New York'a gittim, Bangladeş'e gittim. Her yere senin gibi alt yazı geçme. Ahmet Selçuk İlhan'ı seviyorum diyorum. Delikanlı gibi. Evet.
Evet.
Yılın en iyi düeti Songül Karlı ve Devran İskender.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Ver fırına Burcu Esmersoy ve ekibini buraya davet ediyorum.
Böylesine güzel bir programın arkasındaki kocaman ekibe alkış rica ediyorum.
Arkadaşlar Acun Ilıcalı'nın ekibi ya. Acun Medya.
Evet ya, süpersiniz.
Kocaman alkış lütfen. Benim için de çok özel bir abi Selçuk Ural'ı büyük alkışlarınızla buraya davet etmek istiyorum. En büyük alkış.
Yaşam boyu onur ödülü.
Selçuk Ural'ı yakalamışız. Bırakır mıyız?
Rica ederim. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. En iyi sohbet aktüelite programı Show TV, Ev Kuşu Evrim Akın.
Az önce oturduğum yerden de söylüyorum, çok heyecanlandım da. Yani Selçuk Kural'ı almak da büyük bir onur. Az önce arkadaşıma da söylüyorum Deniz'e. Ne kadar yakışıklı ya diyorum. Maşallah hiçbir şey yok. Şarap gibi değil mi?
Lütfen. Selçuk abi yollamayacağım sizi, zahmet olsun. Öpüyorum.
Tebrikler Ahmet Selçuk İlkan. Ona bir alkış rica ediyorum.
Şiirlerin efendisi.
Ben de bu güzel gecede olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Ve bütün dostlarımı, bütün sevdiklerimi, sevenlerimi saygılarımla, sevgilerimle selamlıyorum.
Evet, ikinizin arasında şimdi bir çiçek alacağım. Menajer de yapımcı oldu. Benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Sevgili Berna Türkkan'ı buraya almak istiyorum. Evet, sevgili Berna'yı.
Tabii. Hemen ortamıza alalım seni.
Ben çok heyecanlıyım sizlerin aranızda olmaktan. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bu benim dördüncü ödülüm. Alper sana çok teşekkür ediyorum. Alper Alper ve Magazin Casusu ailesine. Maskara'ya da çok teşekkür ediyorum Şadi Bey'e. Ve burada olan oyuncularıma, dostlarıma, burada bu ödülü almak benim için inanılmaz keyifli. Evet, 3 ödül menajerlik anlamında aldım. İnşallah bundan sonra yapımcılık anlamında gelecek. Hollywood'da bir projem var. Allah nasip ederse inşallah gerçekleştireceğim. Uzun bir süredir ön hazırlığını yapıyorum. Bu ödül o yüzden benim için çok önemli. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Bizler de çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Birkaç ay önce bir albüm hazırladık ve en nihayet bitti albüm. Geçen ay yılın en iyi albümlerinden biri olarak ödüllendirildi ve bugün bir ödül daha alıyor. Yeni bir Ahmet Selçuk mu diyeyim yoksa yepyeni bir Cem Gülaç. Mehmet Dalmaz Bey gerçekten kısa bir sürede başarılı oldu. En güzel alkışlarınızla ödülü kendisine takdim ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Bu ödülümü Kimsesiz Sokak Çocukları için yaptığımız bir albüm oldu. Onlara armağan ediyorum.
Sevgili Gökhan Sezen buradalar.
Çok teşekkür ediyorum.
Yılın en iyi prodüktörü, aranjörü sevgili Suat Aydoğan'a kocaman alkış istiyorum. Sevgili Tarkan Ahmet'i büyük alkışla buraya alıyorum.
Güzel alkışlar, büyük alkışlar gelsin.
Bu mekanı, bu gördüğünüz mekanı güzelleştiren adam Sevda Özkara.
Sosyal medyada en çok tıklanan şarkı.
Çok mersi, çok sağ olun. Tarkan Ahmet ve Sevda Özkara.
Şimdi özel bir şey söylemek istiyorum Şimdi biliyorsunuz İbrahim abi Amerika'da.
Harika ötesi şarkı için. Tabii buyurun Alper Bey.
Sevgili İdol'un da bizde ödülü vardı, benim canım kardeşimin. Hiçbir albümü olmadan yıllarca sahnede olan bir abisi var onun, Faruk Tuncel. Ben İdol'un ödülünü Faruk abiye vermek istiyorum. O teslim edecek.
Sevgili dostlar, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Alper kardeşimiz çok renkli bir sima, çok büyük başarı bu akşam göstermiş oldu bence. Allah'tan ona sağlık diliyorum. Yüce Allah'ın bir an önce aramıza dönmesini nasip eylesin İstanbul'a.
İnşallah.
Her gün görüşüyorum. Yaklaşık günde bir iki defa görüşüyorum Amerika'yla. Buraya gelmeden yarım saat önce görüştüm. Allah izin verirse bugün ve yarından itibaren artık normal ayıltma işlemleri başlıyor. Sordular, o yüzden cevap vermek adına. Çünkü herkesin bilmek hakkıdır. Onu sevenlerin bu iyi haberleri almak hakkıdır.
Yılın en iyi türkü erkek sanatçısı Turgay Başyaylalı hemen buraya alıyorum.
Ben Turgay Başyayla'ya ödülünü verirken sana başarı getirsin, sana huzur getirsin, sana mutluluk getirsin diliyorum.
Hepinizin iline, ilçesine, belki köyüne ziyarette bulundum. Evet, kuzu canavarı diyorsunuz ama son zamanlarda, son yılda. Buradaki herkes içeri girene kadar bana diyor ki bu göbeğin suçlusu sensin. Böyle bir durum var şu an ama inanın ben sonradan gurmeyim sadece. Anadolu'muzun güzelliklerini anlatıyorum. Davetsiz misafir oluyorum ama mindersiz oturmuyoruz. Sağ olsun Anadolu insanımızın misafirperverliği çok hoş.
Yılın en iyi kadın kuşağı programı. Zahide ile Yetiş Hayata ATV.
Sevgili Zahide'ye de yetiştirmen adına, hani Zahide yetiş diyoruz ya, ona yetiştirmen ve vermen adına tebrik.
Ekin'e kocaman bir alkış rica ediyorum.
Kocaman alkışlar Ekin'e.
Çok teşekkür ediyorum bu güzel ödülü bana layık gördüğünden dolayı.
Sabah gazetesi köşe yazarı Yüksel Aytuğ sahneye davet ediyorum.